Vardı. Hani geçen sene işte 3 çocuk falan diye konuşmuştuk.
Mikrofon kapalı hocam. Evet.
Ondan sonra da onunla işte umarım bakanlığımızın, devletimizin dikkatini çekeriz de insanlara yardımcı olurlar demiştik. Daha Sağlık Bakanlığı'ndaki bilim kurulundan bildiğimize göre işte gerçekten tüp bebek tedavisi için ihtiyacı olanlara verdikleri desteğin kapsamını genişletecek kararlar aldılar. Yani işte yaş sınırını büyüttüler, deneme sayısını arttırdılar falan SGK'da ama daha hala açıklanmadı. Yani hani o çaba bir yere vardı gibi görünüyor. Bu yıl da onunla ilişkili sayılabilecek bir çaba daha var ama birisi şey, yani şu gördüğünüz hani IVF'de yapılan kamu yatırımı net ekonomik getiri sağlıyor kısmı var ya. Bunun benzeri araştırmalar dünyada da başka ülkelerde de yapılmış vardı. Yani mesela İngiltere'de var, Avustralya'da var, Amerika'da var. Yani bir IVF sonucu, tüp bebek sonucu olan bir doğum kaça mal oluyor? Ve bu tedaviden doğan çocuğun ortalama ömrü boyunca devlete katkısı ne oluyor? İşte ona çocuğun işte gebelik, doğum, sağlık hayatı boyuncaki devletin o insana yapacağı sağlık harcamalarını düşüyor. Hayatı boyunca ödeyeceği tahmin edilen vergi hesaplanıyor falan derken hani arada bir fark var mı?
40'tan sonra yazıyordu hocam bültende.
O şöyle
40 çok hani böyle yüksek bir rakam gibi.
anlatacağım, hesabın nasıl yapıldığını söyleyeyim size.
Hı hı.
Ülkeden ülkeye tabii bu rakamlar değişiyor. Yani çünkü ne bileyim burada mesela diyor ki işte IVF doğumu 3000 dolara mal oluyor diyor Türkiye'deki Türk fiyatlarıyla. Aynı şey mesela Avrupa'da ortalama ne bileyim 9000 euroya mal oluyor. Ama Amerika'da başka bir rakam mal oluyor. Vergi oranı başka, o başka, bu başka. Yani hepsi bir yere geçmiyor. Buradaki yaştan sonra değişiyor olmasının sebebi 35 yaşında, 32 yaşında genç bir kadın geldi. Onun bir denemede doğurma şansı 40 yaşındakinden daha yüksek. Mesela. Dolayısıyla yaşa göre bakarsan genç kadının tedavisiyle bebek başına maliyet daha ileri yaştaki kadından daha az. O yüzden onunki daha çabuk kâra geçiyor. Hani maddi olarak bakacak olursanız. İleri yaşta tedaviye başlandığında ise daha çok tedavi gerekebileceği için tedaviyle olan doğumun maliyeti yükseliyor. Çocuğun ürettiği, devlete ürettiği katkının ona harcananı geçmesi daha çok vakit alıyor. Ama Türkiye'deki rakamlar bazı şeylerde makale burada yok da söyleyeyim size, yani Türkiye'de mesela gider diye saydığı şeylerin içinde aileye yapılan işte yıllık çocuk yardımı var. Mesela yıllık çocuk yardımı 85 dolar.
Hani işte mesela hani velhasıl ama özünde bütün çalışmalar aynı şeyi gösterir. Rakamları hani ya da yılı bir kenara bırakırsanız doğan insanın, ha bir de burada asıl bu çalışmadaki kritik olan şey şu. Spontan gebelikle, tedavisiz doğan gebelikten doğan çocukla, tüp bebekten doğan çocuğun topluma ekonomik katkısına uzun anda baktığınız zaman ikisinin arasında anlamlı bir fark yok. Tüp bebekten doğanlar o verdiği, yani o tedavisi için yapılan harcamaya rağmen hala topluma pozitif maddi katkı da sağlayan bir birey haline geliyor. Bir tek şeyi yani sohbet ediyoruz diye vurgulayayım o zaman. Yani özünde aslında ve daha çok vurgulanması gereken çocuk sahibi olmak bir insan hakkı. Yani ne bileyim mesela kalp hastasını tedavi ederken işte şu kadar paraya mal olacak, aman bu adamın sonra yaşayıp da ödeyeceği vergi kalp ameliyatına verdiğimiz parayı çıkartmayacağız diye ameliyat etmemezlik ediyor muyuz? Yani öyle hesaplanması gereken bir şey değil ama hani gerçekçi olup maddi hesap yapılacak olursa dünyanın her yerinde yeni bir çocuğun doğup topluma katılmasını sağlamak ekonomik olarak da o toplum için iyi bir şey. Geçen yılkinin de bu hani onunla da ilişkili. Yani destek olun, üreme, insanlar üremiyor, üremek isteyenlere bari daha çok destek olalım diyorduk. Şimdi de sen böyle, böyle destek olursak da bak hepimize ekonomik katkısı oluyor. Bunun Türk verisiyle hesaplanmış çalışması var. Hacettepe'den ve Anatolia'dan yapılan. Soruya diğeri de şu eğitim konusu. Bu sene de aslında hani geçen sene şey demiştim ya, konuyu dağıtmak istemiyoruz. Yok o oldu, yok çip çıktı, yok bilmem ne oldu, bilmem kim harika tüp bebek yapıyor falan. Hani öyle değil konu bizim için. Bu sene dikkat çekmek istediğimiz konu bunun eğitim sisteminin Türkiye'de gelişmesi lazım. Orada okuduğunuz gibi üreme tıbbı diyelim. İşte üreme endokrinolojisi ve infertilite tarihi adı. Bir yan dal eğitimi, yani bir kadın hastalıkları doğum uzmanının işte üstüne 2 ya da 3 yıl ülkesine göre değişen asistanlık eğitimi aldıktan sonra edinebileceği bir beceri, yetenek. Çünkü normal jinekolojinin dışında çok şey var ve çok da hızlı gelişiyor. Genetik bilmesi lazım, cerrahi bilmesi lazım. Tüp bebek bunun içinde bir parça yani. Üreme tıbbı tüp bebek değil sadece. Ve Türkiye'de şu anki durumda sadece 6 aylık bir eğitimle insanlar, yani biz de öyle zamanında aldık o hani şeyleri, başka eğitimlerde yaptık ama işte tüp bebek yapabilen doktor, tüp bebek yapabilen embriyolog gibi bir sertifika alıyor. Birincisi bu eğitim o kadar kısa ki ve o kadar iyi yapılandırılmış değil. Diğer üreme tıbbının bir sürü yeri eksik kalıyor. Yani hani Türkler biz dahiyiz, hepimiz 6 ayda öğreniyoruz da Amerikalı, İngiliz, Avrupalı aptal onların 3 sene sürüyor değildir. Yani şey olarak. Onlar daha zor öğreniyor değildir yani.
Bir program tanıtıyoruz bu toplantıda. İşte saat 4'te oraya gitmemiz gerekiyor. Avrupa'da Avrupa İnsan Üremesi Derneği'nin Avrupa'da da bunlar farklı farklı olduğu için eğitim programlarını sertifiye edebilmek için, akredite edebilmek için bir önerdiği bir müfredat hazırladı. Yani üreme tıbbı yapacak insanların yan dal eğitiminde şu kadar zaman geçirmesi gerekir. Bunları öğrenmesi, bu becerileri edinmesi gerekir. Bunlar böyle verilir, böyle değerlendirilir diye program yaptı. Ve bu programı Avrupa Tıpta Uzmanlık Federasyonu diye bir yapı var. Avrupa'daki uzmanlık eğitimlerinin tanınmasını sağlayan federasyon, yani otorite bu Avrupa Derneği. Avrupa Uzmanlık, Tıpta Uzmanlık Federasyonu. Oraya sundu. Orası da bu ESHRE'ninkini, Avrupa Üreme Derneği'nin programını, ben bunu tanıyorum arkadaş. Artık bu Avrupa çapında üreme tıbbı eğitiminin, yan dal eğitiminin müfredatını ben bu olarak tanırım dedi. Şimdi artık hani onu burada tanıtıyoruz getirip bu programı yazan insanları ve bu akreditasyon sürecini aslında Türkiye'ye isterse kullanabileceği bir model sunmuş oluyoruz böylece. Bak Avrupa'da bu böyle oluyor. Hazır yapılısı var. Biz bunu her zaman daha yukarıya da taşıyabiliriz tabii. Ama hani işte bizim alanımızda kadın hastalıkları ve doğumda onkoloji yan dalı var. Perinatoloji yani riskli gebelik ya da gebelik yan dalı var gibi düşünün. Ama dünyadan farklı bir şekilde bu eğitim yapılandırılmış olarak yok. O yüzden de bizce bu hizmet hastalara, ihtiyacı duyan insanlara olabileceği optimumda verilmiyor. Standartını sağlamakta zor oluyor. Bir sonraki basamakta bunun olması gerekir diye umup biz de hani işte bu alanda çalışan bir sivil toplum örgütü olarak bakın model bu olabilir, ihtiyaç bu. Arzu ederseniz bize katkıda bulunmaktan mutlu oluruz. Yani ana mesajımız bu seneki bence bu.
Peki hocam, planlanan nedir? Atıyorum bir yandal uzmanlık mı olmalı üreme tıbbı, yoksa yine bir sertifikasyon programı da bu daha uzun süreçli mi olmalı? Nedir önerilen?
Dünyadaki genel modeli yandaldır.
Yandal. Bizde de yandal olması teklif ediliyor.
Ki bunun şöyle bir engeli de var. Mesela eğitim için bile olacak olsa, Türkiye'de bu eğitimi almış bir insan yurt dışına gittiği zaman birçok ülkede hani o 6 aylık sertifikayı kimse tanımıyor. Eğitiminiz yetersiz diyorsun.
Hı hı. Yani dünyaya afiliye olmak için de bizim önümüzdeki engellerden bir tanesi diyorsunuz.
Evet, yani akredite eden ülkeler varsa, bu ülkedeki denkli 2 yıllık kendi yandalı varsa ya da öyle kabul ediyorum diyorsa, Türkiye'den birisi gittiği zaman o sertifikayı gösterdiğinde.
Bu yandal kaç? 2 yıl, 3 yıl?
Türkiye'de 3 yıl yandal var. Yaprak Hoca benden daha iyi biliyor bunları.
Evet, estağfurullah. Yan dallar ülkemizde 3 yıl.
Hı hı.
Perinatoloji ve jinekolojik onkoloji dalında 2 yan dalımız var şu an hali hazırda kadın doğum alanında. Tabii üreme sağlığı ve reprodüktif endokrinolojinin de Bu dünya standartlarına uygun bir şekilde ülkemize getirilmesinde gereklilik var artık.
Hı hı.
Geçen sene konuştuğumuz bu konularla ilgili Barış Hoca az önce söyledi, bir takım değişiklikler aslında bakanlıkta planlanıyor. Hani bunların sonuçlarını göreceğiz diye konuşmuştuk geçen yıl. Bu sene bir takım hareketlilikler var anladığım kadarıyla. Peki bunların üzerine yeni eklenecek ya da hani yeni sunulacak şeyler var mı? Gene bu süreçle ilgili tüp bebek, işte bunların bütçesinin karşılanması ya da yaşla ilgili.
Henüz tabii net olarak açıklanmış bir şey yok ama yaşın ilerleyeceğini, sayının artacağını duyduk ama bu konuda hani net bir bilgi şu an veremeyiz açıklanmadan.
Bunlara yeni eklenebilecek şeyler var mı?
Evet.
Talep ettiğiniz ya da olması gerektiğini düşündüğünüz.
Bekliyoruz, biz de sonuçları bekliyoruz, göreceğiz inşallah.
Anladım, tamam.
Peki hocam, ay çok özür dilerim. Şey, bu artık üremiyor toplum. Doğurganlık hızı düştü. İşte 1.8, 1.48'e düştü galiba Türkiye'de. 2.1 eşik değerdi. Onun altına düşmesi alarm zillerinin çalıyor anlamına geliyor. Tüp bebek ve diğer infertilite tedavileri bir tedavi ama Barış Hoca'nın da söylediği gibi buna işte 35'inde 40'ında başladıktan sonra başarılarınız düşer. Bir takım yetersizlikler erken dönemde başlıyor. Toplam olarak baktığımız zaman üreme oranlarını artırabilmek için erken yaşlardan itibaren hani böyle madde madde sıralarsak önerileriniz neler olabilir? Bir kere üreme sağlığını korumak, koruyucu sağlık da bunun içerisine giriyor. Oradan başlamak gerekir diye düşünüyorum. Sıralayabilirsek neler söylersiniz?
Evlilik yaşını mümkün olduğunca erkene çekmeye çalışmamız lazım. Çünkü insanlar kariyer, okumak, iş sahibi olalım.
Evlen.
Bu sebeplerden dolayı geç evleniyorlar. Geç evlendiklerinde bir de şey olmuyor tabii ki, hemen çocuk yapmak istemiyorlar. Sonrasında yaşı ilerliyor, artık bu yaştan sonra uğraşmak istemiyorlar gelmeye başladı. Dolayısıyla evlilik yaşının mümkün olduğunca erkene çekilmesi lazım. Bu bir ülke politikası olarak bunu harekete geçirmek lazım. Yani hani ülkemizde şu anda şeyler yapılıyor. Evet, bazı desteklemeler yapılıyor bu konuda. İşte kredilerin verilmesi ya da şey, ama genel olarak baktığımızda bir 15-20 yıl öncesindeki yaşa göre daha da geç dönemlere kaldı.
Sadece bu değil, bu yeterli değil. Yine aynı durumda özel sektörün de desteklenmesi lazım. Yani ben bir özel sektör çalışanıyım. Yani tüp bebek evet karşılanıyor ama yani gerçekte bu ne kadar karşılanıyor, o da soru işareti. Çünkü rapor problemi yaşanmakta. Bunlar ortadan kaldırılması gerekir. Bir de asıl hani benim Barış Bey'e söyleyeceğim şey, Barış Bey'in ilave olarak şunu söylemek istiyorum. Kişiler evlendiler, çocuk sahibi olamadıkları zaman da boşanma sebeplerinin bir tanesi bu oluyor. Yani biz aslında boşanmaları da çocuk sahibi yaparak kişileri azaltabiliyoruz. Yani dolayısıyla bir ülkenin sağlam olması için evliliğin ve ailenin sağlam olması lazım. Bunun da tabii ki temel yapı taşı çocuk. Mutlaka çocuğu sık sık böyle dile getirerek ülke politikası nasıl sigara için biz gerekli önlemleri aldık ve bu ülke bir yerlere geldi sigara konusunda. Aynı şey çocuk sahibi olmak için de yapılabilir.
Peki tam bu devrede Cumhurbaşkanı'nın son dönemde söylediği 3 değil 4 veya 5 de olabilir sözüne ne diyorsunuz? Çünkü ekonomiyle de bağladınız az önce. Benim bu konuda mesajınız ne olabilir? Barış Hocam.
Yani ben kesinlikle katılıyorum. Barış Hocam bir saniye. Ben atladım ama dur hemen şimdi sana gelecek. Şunu sormak istiyorum ben. Şu anda burada bulunan toplulukta 3 çocuğu olan var mı? 3 çocuğu olan.
Bence hep çocuğu olan var mı diye sordum.
Çocuğumuz var. Evet, benim var mesela. 2 tane çocuğum var ama keşke çocuğu olmayanlar.
Çocuğu olmayanları sorun.
Çocuğu olmayanlar.
Yani nüfus artış hızımız az mı hocam? Nüfus artış hızımız.
Yani tabii ki az.
Az bile diyemeyiz yani.
Azın da ötesinde biz bitiyoruz.
Negatif.
Yani görüntü ona gidiyor. Yani niye çocuk yapmıyoruz yani? Şimdi düşünsenize. Ya ben 2 tane çocuk sahibiyim.
Hocam evli olmayan nasıl çocuk yapacağız?
Diyorum ki keşke bir tane daha yapsaydım. Ama yaşım ilerledi tabii. Sizin gibi genç değiliz biz yani.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Az önceki konuya bir ekleme yapmak istiyorum.
Çok genç değiliz ama.
Başka öneriniz var mıdır?
Evet.
Hem tüp bebek anlamında. Şimdi bu yumurta dondurmasını yönetmelikte bazı kriterleri var.
Ha, evet, benim soru bitti ama.
Geçen sene, evvelki sene de konuşmuştuk bunları.
Tam cevap geldi.
Burada bizim önerimiz aslında yumurta rezervi azalmadan hem sayı hem kalite olarak o aşamaya gelmeden dondurabilirsek ileriye dönük biz bunları üreme için daha sağlıklı kullanabiliyoruz aslında. Bunu da kendi içimizde hep tartışıyoruz. Hani bu daha genç yaşlarda belki de rezerv azalmadan dondurduğu takdirde üremeye daha katkısı olacak olan bir saklama olur. Belki bunu da öneri şeklinde tekrar tabii ki tartışılır kapsama dahilinde. Zaten yumurta dondurma şu anda SGK tarafından ödenmiyor. Yani endikasyonu olsa da devlet buna katkı sağlamıyor.
Belki bunlar da tartışmak ve değiştirmek üzere konuşulması uygun olan konular.
Işıl Hocam, o konu bence de çok önemli bir şey. Yani ben kendi şahsım adına söyleyeyim. Yumurta dondurmaya gittim. Diyor ki işte belli bir sınırın altında değilsin, yumurtayı donduramazsın. O sınırın altına gidip toplatmaya çalıştığında da bu sefer